Yani bu şarkıcı kadının evinden gittiniz, kitap çaldınız. Sonra doktor bir adamın evine daldınız. Dosyaları balkondan attınız.
Biz atmadık. O attı.
Sonra da kös kös buraya gelip bir bok bulmuş gibi yayılıp viski mi içiyorsunuz? Atladım mı bir şey?
Biz atmadık diyorum, o attı. Adam öyle bir şey saklıyor ki ölüm korkusunu falan geçmiş. Dosyaları aşağı sallıyor. He?
Siz mafyacılık oynarken ben burada telefonlarla uğraştım. Adamın müşterileri aradı. Bu doktor var ya, adam gündüz legal doktor, gece mafyanın cerrahı.
Ha.
Vuruldun mu? Gidiyorsun. Façan mı düzelecek? Gidiyorsun. Böbrek mi var? Gel takayım. Adam tabii saklayacak her şeyi. O dosyaları bir gören olsa var ya, hepsi adamın celladı olur.
Hmm.
Ali, düşüyorsun bu adamın yakasından. Bunun müşterileri ağır abiler. Bir daha bulaşırsan tutamam.
Ha.
Hadi sana alıştık artık. Senin ding süreniz doldu. Ne buldun?
Bu işler öyle aceleye gelmez damat.
Şöyle söyleyeyim. Ya sen Ezel'le ilgili bir şey bulmadan ben bu kaseti bulursam?
Aa. Parmağım kaşındı. Tetiği çeken.
Bulacağım. Kokuyu aldım, bulacağım. Hem de bugün bulacağım.
Acele etmeseydin.
Serdar bir yere gidiyor abi.
Ali Cengiz?
Onlar içerideler.
Sen neredesin peki?
Ben dışarıdayım. Ne yapayım?
Sen benim içerideki adamımsın Tevfik. Sence ne yapmalısın?
İçeri giriyorum abi. Abi Serdar?
O bizim peşimizde olduğunu mu sanıyor? Birinin peşine düşmek ne demek? Ona bir gösterelim Tevfik. Birini mi bekliyordunuz hanımefendi?
<laughs> Hayır. Bir arkadaşım düşünce gücüyle beni böyle yanına çağırabiliyordu. Bakayım ben de aynısını yapabiliyor muyum diye deniyorum.
Nasıl gidiyor?
Daha deneme aşamasındayız. <laughs> 3 saattir bekliyorum ama olumlu sonuçlar vermeye başladı.
Tebrik ederim. Tabii telefon açıp neredesin geliyorum demesinde faydası olmuştur ha?
Motivasyonu oldu tabii. <laughs> Ama başarıda aslan payı benim diye düşünüyorum.
Doğrudur, doğrudur. Sizden öğreneceğim çok şey var zaten daha.
Hı.
Ya tuhaf şey. Neyse ben seni sonra ararım. Dışarıdan getiremezsin. Biz yolluyoruz. Saati 100 lira peşin. Bütün gün mü istiyorsun?
Ben bir adam arıyorum.
Biz o işe girmiyoruz canım.
Ezel Bayraktar. 4 sene kadar önce bu otelde kalmış mı? Kalmış olsun.
Yok, çıkaramayacağım. İstiyor musun odayı? Alo, ben şeyden arıyorum.
Nereden arıyorsun? Nereden arıyorsun? Ne?
Alo. Tefo, hadi gel.
Yaklaşma! Okurum canına.
Hiç senin gibi bir hanımefendiye yakışıyor mu böyle ağızlar? Senin gibi bir hanımefendiye paralar yakışır. Mücevherler, giysiler, masajlar, tatiller yakışır. Madem okuyacaksın al, paranın canına oku.
Yuttum ama kağıdı.
Afiyet olsun.
2 sene falan önceydi. Bir tane böyle uzun boylu bir çocuk geldi. İsmini falan bilmem. Ama dedi ki sana soran olacak olursa Ezel'i sakın.
Sakın söylemeyeceğim. Orasını anladık anacığım. Neyi söylemeyeceğin onu anlamadık.
Bu yakışıklı geldi. 4 sene önce falandı. Burada kaldı. Bir ay falan.
Burada, bu otelde zengin gibi değil miydi?
Yok. Böyle kaza geçirmiş gibiydi. Alnında dikişler falan. Çok fenaydı hali. Bizim kızlar. Of çok yanıktılar buna. İşe bile çıkmıyorlardı zilliler. Bu kapıdan çıkarsa kaçırırız diye.
Peki kimse girip çıkmıyor muydu yanına? Kimseye bir şey söylememiş mi? Peki olay neymiş? Yani o anlı filan?
Hiç konuşmuyordu. Hayalet gibiydi. Sonra bir gün nasıl geldiyse işte öyle çıkıp gitti.
Tek laf etmeden.
Bak ver paramı yoksa karışmam.
Al. Sus payı. Sanki çok laf ettin. Koy çantana. Acıkınca yersin.
Ha dur dur dur. Bir taksici vardı. Buraların taksicisidir. Arada gelir. Bu Ezel her sabah o taksiye binerdi.
Nereye?
Sordum söylemedi. Ama bir saat sonra gelirdi. Bazen böyle ağlaya ağlaya gelirdi. Yani erkek adam ağlamaz derler ama buna o da yakışıyordu Allah'ıma.
Peki nerede bu taksici? Şimdi sen onu buluyorsun. Ona diyorsun ki bunu arayınca bunu bulacak.